Merhaba değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Bugün sizlere e, çok güzel bir öyküden bahsetmek istiyorum. Bu öyküde e, acele karar verme, vermenin ne kadar yanlış olduğunu anlatan ve bizlere gösteren çok güzel bir öykü. Şimdi bu e, öykü de tabii Çin bilim adamının e, Çin bilim adamı Lao e, Tzu'nun da özellikle çok sevdiği ve sürekli bahsettiği bir e, öyküymüş. E, bir köyde e, bir yaşlı bir adam varmış ve bu yaşlı adam e, çok fakir ve öyle dillere destan bir beyaz atı varmış. Yani çok fakir ama çok güzel bir atı varmış ve bu atına çok değer veriyormuş ve bu şekilde e, özenle bakıyormuş ve güzel bir atmış. Ve o kadar ki bu atı kral bile kıskanıyormuş. O kadar ki ve daha sonra e, kral bu atı kendisine vermesi gerektiğini ve karşılığında ne istiyorsa ona vereceğini e, ifade ediyor. Bu köylü yaşlı adam da diyor ki hayır, ben bu e, at sıradan bir at değil, benim dostum, benim işte çok yakınım, insan dostunu satmaz gibisinden bu şekilde vermek istemiyor ve e, sonra köylüler başına, başucuna toplanıyor. Diyor ki ya sen atını niye vermiyorsun falan. Ve daha sonra at bir gün kayboluyor. on beş gün falan işte ortada kayboluyor. Ve daha sonra köylüler bu yaşlı adama gidiyor. Diyor ki bak sen e, atını ya, krala verseydin kral sana e, istediğin kadar altın verirdi. İstediğin kadar işte e, hazinesinden ve makamından e, sana pay verirdi. Sen bak şu anda atın da yok, hiçbir şey de yok. Yaşlı adam diyor ki siz acele ediyorsunuz. Şu an e, görünen o ki benim atım kaybolmuş. Atım yok. Şu an bilinen tek şey bu. Ve daha sonra on beş gün geçiyor. on beş gün sonunda at peşine on iki ta-, on iki tane bir e, şey, vahşi atı da peşine sürükleyip e, adamın işte o yaşlı, yaşlı adamın e, <clears throat> evine kadar getiriyor ve daha sonra köylüler e, hemen yaşlı adama diyor ki valla sen haklıymışsın. E, işte e, biz en başta senin dediğin gibi erken karar verdik. Erken hızlı bir karar verdik. Fakat bakıyoruz ki senin şu anda şu an bir atın yok. Şu anda bir sürü atın var. Yaşlı adam tekrar diyor siz yine erken diyor karar verme hastalığına düştünüz diyor. Siz neden bu kadar erken karar veriyorsunuz? Diyor şu an bilinen tek şey benimle beraber e, tamam benim atımla beraber atım döndü ve atla beraber on iki tane atım geldi. Bunun hayır mı şer olduğunu bilmiyorum ben. Daha sonra aradan yine zaman geçiyor. Tabii bu yaşlı adamın bir genç oğlu var. Bu genç oğlu tabii atları, yaş, vahşi atları terbiye ederken işte vahşi atların saldırısına uğrar. Uğrayarak e, bacağını kırıyor. E, ve sonra hemen E, o yaşlı köy, köylüler tekrar hemen e, bu yaşlı adamın etrafından toplanıyorlar. Diyor ki evet sen de haklı mısın diyor. Bak bu at, e, vahşi atların gelmesi senin e, hayrına olmadı. İşte senin zararına oldu. Oğlun bacağı kırıldı. Bu da sana bakacak kimse yok. Sen yaşlısın gibisinden e, olumsuz yönden açı, açıdan olayları yorumluyorlar. Yaşlı adam yine diyor ya siz niye bu kadar acele karar veriyorsunuz? Şu anda diyor bilinen tek şey benim oğlumun ayağının kırık olması. Bunun dışında bir şey yok diyor. Yani bunun dışında herhangi bir olumsuz bir şey yok. Siz niye, neden hemen e, böyle acele karar veriyorsunuz? Tabii yaşlı köy, e, köylüler e, bu yaşlı adama önce e, tabii şey e, bir şeyden söylemiyorlar. Yani karşısına herhangi bir şekilde e, yüzüne karşı bir şey söylemiyorlar ama içten içe ya bu adam deli diyor. Her, her defasında şunu söylüyor işte acele karar veriyorsunuz, acele karar veriyorsunuz. Ve daha sonra aradan e, zaman geçiyor ve e, o zamana zamanda işte bir savaş çıkıyor ve e, köy halkı ya da o ülkenin halkı bayağı bir sıkıntıya giriyor. Eli silah tutan herkesi savaşa çağırıyorlar. Sonra tabii herkesi, gençleri hepsini e, savaşa götürürlerken tabii bu yaşlı adamın oğlunun bacağı kırık olduğu için savaşa gidemiyor. Ve hemen tekrar köylüler tekrar bu yaşlı adama, yaşlı adama gidiyorlar. Diyorlar ki bak sen haklı çıktın tekrar. Senin oğlun şu anda yanında ve diyor e, bizimkiler savaşa gittiler. Döner, döner mi dönmez mi Allah bilir. Ve yine yaşlı adam tekrar söylüyor. Diyor şu anda diyor sizin diyor şu anda sizin gördüğünüz benim oğlum yanımda ama bu hayır mı şer mi bilmiyorum. Siz yine erken karar veriyorsunuz. Ve e, daha sonra e, yani onlara acele karar vermemenin gerektiğini onlara bildiriyor. E, ve hayatımızın her alanında, e, her alanında e, biz bazen başımıza olay geliyor ve başımıza olay geldikten sonra hemen diyoruz ki olayın hemen olumsuz yanlarına bakıyoruz ve sonrasında aslında yaşadığımız o olayın e, aslında bizim için bir hayır olduğunu e, görüyoruz. Bu şekilde e, ve e, başımıza gelen olayın hayır mı şer mi olduğunu ancak kim biliyor? Allah Teala biliyor. O yüzden e, bizler de kendi hayatımızda e, olumsuz illaki e, ya da hoşumuza gitmeyen e, görünüşte e, aslında şer olan ama akabinde e, hayır olan birçok şey olay yaşıyoruz ve hemen ne yapıyoruz? Mesela hastalık yaşıyoruz. Diyoruz ki ya işte başımıza Bu olay geldi başımıza, bu işte hastalık geldi, bu sorun geldi, işte e, hemen birçok iş yapamaz hale geliyoruz ve bazı acılar çekiyoruz ve ama o hastalığın bize ne kadar yararlı olduğunu bilmiyoruz. Yani o bizim gördüğümüz olumsuz bir yanı. O yüzden hayatta hiçbir zaman acele karar vermemek gerekiyor. O zaman e, bizim de herkesten farkımız kalmaz. Yani biz eğer acele karar verirsek e, bu anlamda yani acele karar akılın durması halidir. Yani hemen akıl hemen geçmişi, çünkü biz e, bu yaşandı, yaşadığımız anla sınırlı değiliz. Biz çünkü eğer e, e, bedenimizde nefes, ruhumuz olduğu müddetçe yarını da göreceğiz, sonraki günü de göreceğiz, belki bir ay sonrasını, belki iki ay sonrasını, belki on yıl sonrasını göreceğiz. Biz bugünümüze sınırlı olmadığımız için bugün yaşadığımız olumsuz yarın bize neler getireceğini bilmiyoruz. O yüzden e, hemen olaya, başımıza bir kötü olay geldiğinde e, hemen o olumsuz olaylara takılıp e, bizim için şer olduğunu ifade etmeme gerekiyor ki zaten ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ne buyuruyor? Diyor ki sizin şer bildiğiniz işlerde hayır, hayır bildiğiniz işlerde sizin için e, şer olabilir. Yani aslında biz bakıyoruz bir olay, güzel bir şey olay geliyor. Hayır diyoruz, bu çok güzel bir olay diyoruz. Sonra bakıyoruz ki o olay hayır değil, şermiş. Bu anlamda da dikkat etme gerekiyor. E, ve acele karar vermeden e, ferasetli bir şekilde, metanetli bir şekilde e, önümüze bakmamız gerekiyor. Benim bu kıssayla sizlere anlatmak istediğim e, ne olursa olun e, kişiler hakkında, yaşadığınız olaylar hakkında, yaşadığınız sıkıntılar ve güzellikler hakkında hemen acele karar vermeyin ve biraz e, o anı o anla de- değerlendirin ve önünüze o şekilde planlar, e, projeler, işte hayatınızı ona göre idame ettirecek e, hayat felsefeniz neyse ona göre e, yaşamanıza yarar var diye belirtmek istiyorum. Benim de bugünlük size aktaracağım bunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, sağlıkla ve esenlikle kalın.